yirmi iki Nisan Pazar günü dördüncü olağan kongremizi gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Kongremiz AK Parti'ye yakışır, coşkulu, kalabalık, güzel bir kongre oldu. Ben kongremize katılan başta Sayın Dışişleri Bakanımız Ahmet Davutoğlu ve Milli Savunma Bakanımız İsmet Yılmaz olmak üzere Sivas milletvekillerimize, İstanbul'daki Sivaslı milletvekillerimize, Sancaktepe Belediye Başkanımıza, Sivas Belediye Başkanımıza, bütün sivil toplum örgütlerimize Sivas'taki teşkilatımızın her kademesinde görev almış değerli kardeşlerime, gençlik kollarıma, kadın kollarıma, ilçe teşkilatlarıma, delegelerimize teşekkür ediyorum. Gerçekten bize yakışan bir kongre oldu. İki haftadır yoğun bir süreç yaşıyoruz. Tebrik ziyaretleri devam etti. Ve Sivas'ta bulunan hangi düşünceden olursa olsun bütün sendikalar, vakıflar, dernekler, odalar, borsalar, vatandaşlarımız, muhtarlarımız, esnaflarımız ve tabii ki teşkilatımızın değişik kademeleri, ilçe teşkilatlarımız, belediye başkanlarımız bizleri ziyaret ettiler, tebrik ettiler. on yıl sonra hala bu şekilde yoğun bir ziyaret trafiğinin olması da bizleri gerçekten memnun etti. Destek olan, bizlere hayırlı olsun ziyaretinde bulunan bütün derneklere, odalara, borsalara, vakıflara, teşkilatımızın kademelerine teşekkür ediyorum. üç yıldır ciddi bir çalışma ortaya konulmuştu. Sivas'ın memnun olduğu, genel merkezimizin memnun olduğu bir teşkilat yapısı söz konusu. Ancak bu yetmez. Önümüzde yeni bir süreç var. üç yıllığına tekrar görev aldık. İnşallah yeni görev, görev alan kardeşlerimle birlikte, yönetici arkadaşlarımla birlikte bu üç yılda da geride kalan üç yılımızın daha ötesinde bir çalışma yapacağız. Yeni yönetimimiz Sivas'ı kucaklayan bir yönetimdir. Bunu özellikle paylaşmak istiyorum. Her meslek grubundan kardeşimiz vardır. Herkes kendisini AK Parti'de temsil edildiğini yönetimimizi incelediğinde görecektir. Kuruluşumuzdan beri görev almış, il başkanlarımızın yönetimlerinde yer almış çeşitli kardeşlerimiz var. Yeniden siyasete kazandırdığımız kardeşlerimiz var. Kendi yönetimimin yarısında yenilemiş bulunuyorum. İnşallah birlikte el ele verip Sivas'ı daha güzel yarınlara nasıl taşırız onun çalışmalarını yapacağız. Önümüzde de yoğun bir seçim süreci var. Bir buçuk iki yıl sonra yaklaşık belediye seçimlerimiz olacak. Sonrasında Cumhurbaşkanlığı seçimi, sonrasında genel seçimlerimiz tekrarlanacak. Partimizi de en iyi şekilde bu seçimlere hazırlamak için de çalışmalar yapacağız. İlerleyen süreç içerisinde de bugüne kadar olduğu gibi sivil toplum kuruluşlarımızla Sivas'taki herkesle diyalog içerisinde olarak Sivas'ın problemlerini nasıl çözeriz? Onların çalışmasını yapacağız. Sivas'la milletvekillerimiz, Sayın Bakanımız, genel merkezimiz, hükümetimiz arasında da köprü olma vazifesini de en iyi şekilde yerine getirmeye çalışacağız. Ben yeni dönemin partimiz için, teşkilatımız için, Sivas'ımız için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve destek olan herkese teşekkür ediyorum.